Çarşambadan beri birlikteydik. Gerçekten çok heyecanlı, yaratımı yüksek, enerjisi yüksek bir süreç geçirdik. Ben öncelikle herkese burada e, sanatçı olarak emek veren, asistan olarak emek veren, ocakta sorumlu olarak emek veren bütün arkadaşlarıma koskocaman bir alkış istiyorum, teşekkür istiyorum. İyi ki varsınız. Gene buluşalım. Buraya yerleşen sanatçılar da baş tacımız. Bekliyoruz. Çok da mutlu oluruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.